11A sınıfı kompleks sayılar dersindeyiz arkadaşlar. Biz kompleks sayıları anlattık, bitti. Şimdi Zambak yayınlarından üstünden bir gideceğiz arkadaşlar. O yüzden hani biraz bu başlangıç kısımları hızlı geçeceğiz. Burada tabii ki i üzeri 0 yani i kare eksi 1'e eşit, i küp eksi i'ye eşit, i üzeri 4 de 1'e eşit. Şimdi bunu bileceğiz yani şimdilik i eşittir kök eksi 1 iken buraları daha sonra durdurup irdelersiniz buradaki soruları da. Tamam. Mesela aşağı doğru bakalım. İ 6 16 4'ün katı olduğu için 1'dir yani. Hani onu biliyorsunuz. İ üzeri 95 sayısı şeyi düşünün. Mesela 92 sayısı 4'ün katı olduğu için ora 1'dir. İ küp, i küp de eksi i'ye eşit. Dolayısıyla bu sorunun cevabı eksi i'dir. Burayı biliyorsunuz. Gerek yok yani bir formül yok.
Burada hani sen şunu düşün. İ üzeri 217 nedir deseler, i üzeri 216 çarpı i üzeri 1, i üzeri 1'dir cevap. Hani i üzeri 216'nın
elbette 1 olduğunu biliyorsunuz zaten. 9. örnek bu da açık yani irdelersiniz. 10. örnek de irdelenebilecek bir soru. Geçtik. Çözüm de var zaten. Şimdi mod demiş, bilmem ne demiş, uyarı demiş. Öyle bu kadar gerek yok yani.
Sen i üzeri 720 nedir arkadaşım? 1'dir, bu kadar. Çünkü bu i üzeri 4'ün
724'e bölün mesela 360, 180. Bu 1 üzeri 180'dir. Bu da elbette 1'dir yani. Hani orada bir sıkıntı yok. 12. soruyu da irdelersiniz. Şimdi 1930'un 4 ile bölümden elde edilen kalan 2'dir. Yani i üzeri 2'ymiş bunun cevabı. O da eksi 1'miş. Bakın burada i üzeri eksi 1 nedir demiş. Kolay yani i üzeri eksi 1 deyince yapacağınızı biliyorsunuz. 16, 17.